Sizlerle birlikteyiz. Minecraft Hardcore modunu oluşturdum. Ve Minecraft Hardcore moduna gireceğiz. Şu an. Ve giriyorum. Arkadaşlar bu arada iki tane şey topladım. Bir şey olmaz değil mi? İki tane ağaç topladım. Baştan. Bir şey olmaz değil mi yani? Bir şey demezsiniz diye umuyorum. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bugün bakın. Sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Huu. Bakın şimdi. Ay. Şunu koydum bir. Dur bir dakika. Dur şunları bir kırayım da. Arkadaşlar uzun zamandır beri F5 yapmıyordum biliyorsunuz. Yani F5 ilk defa yaptığım için. Şimdi şey oldu da. Yuh ne ara 7 tane kazandık. Evet videomuza gelelim şimdi. Evet arkadaşlar. Bakın yeni bir tane şey yaptım şimdi. Yeni bir tane ne desem artık. Skin yaptım işte. Bu skinle oyunu bitirmeye çalışacağız. Haydi. Bir bakalım şurada bir mağara var galiba. Yok. Mağara değil ama o. Acayip bir yer. Acaba köye denk gelir miyiz ya? Köye denk gelsek çok iyi olur. Çünkü buralarda köy çok olabilir. Arkadaşlar. Kendi başıma hardcore çekiyorum bir de. Arkadaşlarımla video çekmemi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Yavaş gözüküyor olabilir bu arada çünkü. Hadi ya köy sandım. Aa her şeyi buldum. Arkadaşlar mutlu gaz bulursak falan diye şu karları toplayacağım şimdi.
Kar topu olur.
İşte kartopu var zaten, mutlu gaz bulursam diye Elif. Tamam mı? Mutlu gaz bulursam diye şey yapıyorum.
Ama artık bir süre sonra anneler kendinden vazgeçiyor zaten. Benim evlatlarımın psikolojisi iyi olsun, onlara bir zarar gelmesin, onlar iyi evlilikler yapsın, onlar ayakları üstünde dursun deyip anne kendini çoğu zaman hiçe sayıyor. İşte
Ya tamam da şimdi arkadaşlar.
Sizin psikolojiniz, sizin ruh sağlığınız, siz kendiniz.
Hadi.
O çocuklara da, çocukların babası yok.
Kartopları.
Ve bu hayattaki en kötü şey sevgili izleyiciler, bir baba fiziksel olarak hayattayken ruhsal olarak babalık yapmıyorsa
Arkadaşlar bulutların üstüne kadar çıktık ha.
Çünkü bir baban var. Hani ölünce öldü diyorsun. Öldü yok, ümidin kesiliyor. Ama hayattayken bir insanın analık babalık yapmaması
Bakın çok yükseğe çıktık ve yağmacı kulesi bulduk. Arkadaşlar yağmacı kulesi buldum. Hadi buraya doğru gidiyorum da hiçbir şeyim yok. Ben ne yapmayı planlıyorum?
senin anlattıklarından da ondan
Abi mağara buldum lan.
onu almıyorum.
Arkadaşlar mağara buldum.
Dürtüsü, duygusu, içten gelen bir şeydir.
Bakar mısın?
Bunun ne bir eğitimle ne de bir
Bakar mısın mağaraya?
cehaletle ilgisi yoktur.
Çok iyi bir mağara.
Ne de doğdunuz mu? Bunun bununla ilgisi yoktur. Bu şöyle kalpten, bak tam böyle yürekten gelen bir şeydir. Analık da babalık da. O adamda bu yok. Belli ki sende çok sonuna kadar var. Onu bana çok güzel hissettirdi. Ama sen de kendine iyi bak.
Haydi.
Aslı Hanım, çok güzel söylüyorsunuz.
Yallah.
Öncelik ben olmam lazım. Önce ben kendime iyi bakıp benim iyileşmem lazım ama o benim hayatımdan çıkmadığı sürece ben Düzelemem.
Let's go mami.
Olamam. Mümkün değil böyle bir şey.
Çok iyi anlıyorum.
Böyle bir şey mümkün değil. O yüzden de ben artık kendimi bir tarafa koydum. Ben de sana söz veriyorum. O adam senin hayatından bugün itibariyle çıkacak.
Yağmacılar spawn oldu.
Bunun sözünü sana burada veriyorum. İnşallah aslanım. Hukuksal olarak ne gerekiyorsa, bak programın adına demiyorum. Ben kendi avukatımı vereceğim. Ay Aslı Ben sana Allah razı olsun.
Tamam mı?
kendi avukatımla yardımcı Tamam mı?
Şöyle bedava demir alalım da yani.
Ay Allah razı olsun. Seni bu adamdan kurtaracağım ve yeniden hayata döndürmek istiyorum.
Bence arkadaşlar 5 demir çıkar.
Tamamen çıkar Çıkacak.
Anam. Hayır beni gördü.
Ne gerekiyorsa yapacağız. Koruma kararı alacağız gerekirse. Bak buradaki ekibi görüyor musun?
Ama bana saldıramaz.
Hepsi senin için burada şu anda.
Ay hayır.
Hepimiz senin için buradayız şu anda.
Oh. Ne haber golem? Seni öldürüyorum ama sorun yok değil mi?
Ve senin o tane kıymetli kız çocuğun.
Değil mi? Bana kızmazsın değil mi?
Sağ olun.
Elif.
Aslı benim kızım.
Demir golemlerle kürenin içindeyim. Elif bir baksana. Demir golemlerle kürenin içindeyim. Ve demir golem bana saldırmıyor. Ben ona saldırdığım halde.
Ne kadar korumaya muhtaç olduğunu anladım.
Selam golem.
Kurtarıcısı da sizsiniz, öyle mi?
Arkadaşlar baksana bana saldıramıyoruz.
Hayır, o değil. Hasta olan
Çünkü Bedrock'ta buradan saldırmak yoktur.
Bunu almam lazım. Hasta bebeği istemiyorlar. Karanlığını da, felaketini de al ve çık git hayatımızdan.
Ne bakıyorsun lan?
Kızı hayatından çıkarırsın ya da bana bir seçim yapmamı söylediler. Seni seçtim.
Çarpıntı yeni bölümüyle bu akşam.
Oo, direkt saldırabiliyormuş çok. Ya arkadaşlar ben burada şimdi şey sandım. Ölürsem tekrar doğacağım sandım. Abi Allah kahretsin ya. Arkadaşlar gelin beraber hardcore oluşturalım.
Evet hocam, geldik, ne yapıyoruz?
Gelişmiş falan desek.
5G mi anlatıyorum? Şimdi sen baz istasyonu oluyorsun arkadaşım, ben anlatıyorum. Hatta minik de 5G olsun, 5G'yi de sen taşı.
Buradan benim sesiyle açacağım ya.
5G ben olsaydım bari.
Bu değil mi benim sesi? İnşallah budur.
Fiber olmayan bir baz istasyonu 5G'yi kaldırabilir mi? Gelsin 5G. Hocam bu 5G yani bana biraz ağır geldi. İşte fiberin olmayınca olmaz. Bu yüzden seni fibere bağlıyoruz. Bağlayalım arkadaşımı.
Oha. Arkadaşlar ben burayı ilk defa fark ediyorum bu arada.
5G'yi kaldırıyorum.
Ve burası çok iyiymiş.
Çünkü sen artık bir baz istasyonu değil, fiber istasyonusun.
Ben kendi seed'imi açmak yerine gidip acaba bu seed'i mi açsam?
Fiberin gücüyle güçlendin. Hazırım hocam. En yüksek fiber istasyon oranıyla lider Türk Telekom çoktan hazır.
İyi tamam, ben bunu açacağım arkadaşlar. Çünkü çok iyiye benziyor ya.
Türk Telekom değerli hissettirir.
Merhaba efendim.
Arkadaşlar yeni skinim nasıl bu arada? Güzelse yorumlara iyi yazın. Kötüyse yorumlara gene iyi yazın.
En paracı bir bankada öyle Harika.
Şaka yapıyorum. Yazmak zorunda değilsiniz bir de. Şimdi bizim köy nerede? Ben bu kadar bu seed'i açtım.
Şuraya şöyle güzel bir dövme koymayız.
Ve köyü bulmadan...
Buraya da şube müdürünün odası koyarız.
Abi. Ya sen ciddi misin ya?
Girişe de bir sıramatik koymadık mı?
Abi inşallah dibinde köyü vardır.
Masrafsız bankacılık.
Gerçekten çok iyi olur.
Yani tutuyorsunuz.
Yok, tutmuyoruz. Biz dijital bir bankayız.
Nasıl yani, ben anlamadım.
Biz diğer bankalar gibi onlarca şube açıp tonlarca masrafı müşterilerimize yansıtmıyoruz. Bunun yerine ömür boyu aidatsız kredi kartı, ücretsiz para transferleri, avantajlı kredi ve mevduat oranları.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmasanız iyi olur.
Diğer bankacılar da geldiler.
Tam masraflı bankacılık yapılacak yer. Siz de hemen en paralı olun, masrafsız bankacılıkla tanışın.
Heh. Kestim bile.
Enpara.com bankadan yükselir.
Huawei Watch GT 6 Pro ile yeni maceralara hazır ol. En iyi rotaları keşfet, kendine meydan oku ve sınırlarını zorla. Uzun yollarda keşfet, kesintisiz
Arkadaşlar ya ben uzun zamandır hiç böyle oynamadığım için bilmiyorum yani.
sadece hedefine odaklan.
Aha köyü bulduk.
Gücünü ve iradeni başarılarına
Arkadaşlar Seed'in köyünü bulduk. Ve Nether portalını da bulduk.
Huawei Watch GT 6 rüzgara yakın.
Let's go. Ben ümitsizdim. Yanımda Seed yanımda köy olmayacak diye.
Hakan orta sahada ilerliyor. Tüm gözler Hakan'a çevrildi. Ayak müdahale. Tuttu. Haydi Hakan. Hakan şut. Her zaman şampiyon olamayabilirsin ama ödemelerini Troll logolu kartınla yaparak her zaman ülkene kazandırabilirsin.
Şunları bir alalım. Çünkü çok iyi.
Güçlü ve zinde olmak için neye ihtiyacım olduğunu çok iyi biliyorum. Dardanel.
Aha golem.
Oha, verimlilik 2. Dokununca atıyor zaten.
Dardanelton şimdi altılı pakette 2 kutu bedava.
Heh, tamam. Arkadaşlar. Şimdi golemi keseceğiz. Aha. Arkadaşlar demirci de varmış.
İşte yine başladık. Her tarafım yapış yapış olacak şimdi. <laughs> İşin kötüsü her geçen gün daha fazla geliyor. <laughs> Kendim artık temizleyemiyorum. <laughs>
Seninki de bir şey mi? Bir de benim halime bak.
Arkadaşlar yarım saattir reklam var ya.
Her başladığımda sana oksijen sağlayabilmek için nefes nefese koşmak zorunda kalıyorum.
Abone olun.
Bu beni bitiriyor.
Of, sağlıklı düşünemiyorum. Her şey bulanık.
Elektronik sigara bağımlılık yapar. Beyin gelişimine zarar verir. Zatürre, kalp yetmezliği ve kanser gibi hayatı tehdit edici hastalıklara neden olur.
Arkadaşlar.
En az diğer tütün ürünleri kadar zararlıdır.
Şu golemi keselim de.
Nefesiniz dumansız, hayatınız sağlıklı. Dumansız Türkiye.
Yes. 3 demir çıktı. İyi yine iyidir.
Turuncu Teknosa'da. Grundig 55 inç, 139 ekran, 4K Ultra HD Smart Google TV, TeknoClub'a özel 23.999 lira.
Arkadaşlar ya lütfen bana like atın ya. Gerçekten çok kötü. Çok düşük aboneli bir kanal olduğumuz için like istemek zorunda kalıyorum da.
Ve zinde olmak için neye ihtiyacım olduğunu
100 abone, bir fazla abone ol. Oo, 2 demirci. Fazla abone olduğumuzda hiç istemeyeceğim bu arada like. Gerçekten.
2025 koleksiyonu ürünlerinde %20'ye varan indirim XTB'de.
Oha. Çok iyi arkadaşlar.
Belirli tutardaki alışverişinize sürpriz hediyeler de sizi bekliyor. Üstelik World'e özel peşin fiyatına 9 taksitle.
Bu da çıktı şimdi. Öbürü neredeymiş ha?
Dardanelton şimdi altılı pakette 2 kutu bedava.
İpek Yol kadını ne ister?
Gerçekten ne istiyorsun? Sen özel olmak mı yoksa başına buyruk olmak mı? Görülmek istiyorsun, anlaşılmak istiyorsun, baş döndürmek istiyorsun.
Ben sadece kendim olmak isterim.
Şunu da giy.
Seni profesyonel yapan kalabalığın gürültüsü değil, yaptığın sessiz seçimlerin iç sesin.
Arkadaşlar gerçekten çok acıkmışız ha. Bakın. Ha.
Çünkü bu bir puandan, setten ve maçtan daha fazlası. Senin hayatın. Profesyonel gibi oyna, profesyonel gibi sevin, beslen ve tekrarla.
Arkadaşlar şuna bir alışamadım şu F5 olayına ya.
Onlara iyi baktığını bilmelisin bir profesyonel gibi.
Dostunu bir profesyonel gibi besle. Yüksek kaliteli beslenme. Purina Pro Plan.
Doymak hiç bu kadar bol olmamıştı. Eve serviste bol lezzetli, bol peynirli iki orta boy pizza. Kişi başı 175 TL.
Hadi ya blok atlayabiliyormuşuz.
Bol doymak isteyenler Domino's'a.
Aa, köylü.
O benim ama yani.
Kral Kaybederse yeni bölümüyle Salı Star'da.
Selam.
Haydi uşaklar. Haydi.
Ne alacağını hayal etmek senden, hayalini gerçekleştirmek bizden.
Zeytinyağı buldun mu buna?
Efsane kredi günleri başladı. Siz de hemen Haydi Kredi'yi indirin. Başka hiçbir yerde bulamayacağınız nakit fırsatlarını kaçırmayın.
Haydi. Haydi. Haydi uşağım.
Bir takas yapalım bakalım ne satıyormuş. Abi sen ciddi misin? Ben böyle bok görmedim ya. Anam. İntihar mı edeceksin lan?
Hadi gelin yemek yiyelim. Hadi çocuklar.
Tamam.
Hadi gelin.
Bir dakika ya.
Hadi gelin bırakın sonra yine oynarsınız.
Arkadaşlar bir Nether'a gidelim de yani, değil mi?
Bir tane
Abi bu adam tepeden iş alıyor.
Vodafone Almanya, Güney Afrika, Romanya,
Hah, buradaymış.
Say say bitmiyor. Hepsinde 5G'yi biz koyduk.
Tamam bir dakika. Arkadaşlar geliyoruz. Ve şuradaki
Çok yakında tüm Türkiye'de. 5 kıtadaki 5G tecrübemizle Türkiye'yi 5G ile buluşturmaya Siz de Vodafone'a gelin.
Tencereyi de Düşecek üstüne bir gün yanacak bu.
5G'ye hazır olun.
Biliyor musun? Duyuyor musun? Bak göstereyim biraz. Bak. Düşecek yanacak.
Hayır. Ya arkadaşlar yanlış yaptık.
Figürler oluştu. Karşınızda çok şekil eğlence. Ozmo Fun. Yılın en büyük indirim festivali Indie Fest.
Vallahi kolay mı bilmem, bununla çalışıyor.
Ve belirli tutardaki alışverişleri
Arkadaşlar çok yanlış bir şey yaptık biz.
QNED TV
İyi vermiyordu.
fırsatı. Kaçırmayın.
Arkadaşlar bir yerden sonra vermiyor. O yüzden demir kazma çok daha iyi. <clears throat> Gerçekten demir kazma çok daha iyi.
Ama ben sana tamam.
Şen piliç şen, her yer şen.
Dur ben ablam neydi sen bana ben
Önce evden sipariş verip mağazadan teslim alın.
Ben sana yedim için geldim.
Az önce yazdım bu yorumu. Kargo beklememek de ayrı bir güzel.
Çocuklar yemiyor mu?
Abi de.
Gelin bak. Hem patates kızarttım. Gel hele.
Tam bir dakika.
Uludağ'dan Türkiye'nin tek koruyucu içermeyen portakallısı. Uludağ Portakallı.
Güçlü ve zinde olmak için neye ihtiyacım olduğunu çok iyi biliyorum.
Arkadaşlar kanala abone olun ya lütfen. Şuradan da bir çıkamadım.
Dermobotanik Serum ailesi.
Çıktım, let's go.
Işıltı veren antioksidan C vitamini serumu.
Ne? He.
Vitamini Latin çiçeğiyle birleştiğinde 10 kat C vitamini dozuna eşdeğer etkide.
Dermobotanik uzmanları benim serumumda.
Dardanel şimdi altılı pakette 2 kutu bedava.
Yo ben vallahi
Yok yok hayır.
Ben
Küçük bardağı.
Kuzeyi gösteriyor arkadaşlar. Alıyorum da alamıyorum. Bilmiyorum nerede.
Duyuyoruz da durduramıyoruz. Şaşırmadım. Neyse bakıyorum.
Hazır ayaktayken fındıklı hoşbeş mi getirsen?
Oturma fonksiyonum yok zaten.
Bak Kerem, en iyi 5G deneyimi için Turkcell var gücüyle çalışıyor.
İşte Turkcell ya. Yalnız benim aklımda bir soru var.
Emir, kuymak yemiyor musun?
Yok.
Ha?
Arkadaşlar.
Emir.
Yok anne.
Kalabalıkların coşkusu kadar güçlü. Manzaraya bir de böyle bak. Hayallerimiz kadar geniş.
Ya onlar da gelecekler diye çay demiştim. Gelmedi.
Arkadaşlar bir bakır yazalım yani yeni şeyde olduğumuz için yeni sürümde bakırlar önemli.
Annelerin hisleri kadar güvenilir.
Gelirler.
Sen ne yapıyorsun orada?
Turkcell'in teknolojileri kadar gelişmiş.
Köylüye diyorum.
Geldik beşinciye.
Dur bunu ben söyleyeceğim. Ve tabii ki tüm bunlar yılların tecrübesiyle çok yakında gerçek olacak.
Turkcell 5G'ye hazır ol Türkiye. 5G'de en büyük yatırımla en yüksek bant genişliği ve en yüksek hız yine Turkcell'in. Turkcell gücünde 5G.
Yoğurdu kaymağı almışım diyorum. Yoğurdu kaymağını mesela ben alayım. Kaşık
Arkadaşlar şimdi hangi eve gitsek ki? Bir yağma alsak. Allah bize ne saldırdı?
Ne yaptım ben?
Televizyonda ilk kez. Yanlış kişi doğru zamanda yanlış yerde.
Hayır.
Bu adam bir sahtekar. İtiraz ediyorum. Torontolu adam değil. Bu senin suçun.
Arkadaşlar.
Gireceksin ve adama en korkunç bakışını atıp görevi tamamlayacaksın. Yoksa sana yapacaklarımı Hayal edemezsin.
Kevin Hart.
İnsanları bağışla diye para ödemiyor.
Bu bir istisna.
Woody Harrelson.
Keşke yağdan kalsaydı yumurtayı
Şaka da bana ilham verdi biliyor musun?
Orada mı çektin?
Hayatımı kurtardın.
Ha, aynen.
Ama elimi de kırdım. Torontolu adam televizyonda ilk kez
Arkadaşlar sonunda uyandık.
Bunlar mı balkon Ya çektim.
Dayı yatak abu.
Ambulans mı?
Nerede?
Hayır içeri.
İskelet. Hayır. Hayır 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 hayır.
Sahip
Tamam yok, demek istediğim su dokuyor.
Çocuklarından.
Hayır hayır hayır.
Yağdan kalsaydı.
Hayır.
Geldi galiba
Hayır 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 hayır. Let's go. Let's go.
Daha sonra polisler almış galiba, doğru mu?
Çok korktum öleceğim diye. Oh no.
Aslanım öyle bir şey yok. Hemen zaten eve geldi apar topar. Ha, oradan çıkıp eve mi geldi?
Hayır.
Evet.
Bir kalbim kaldı.
Eve gelir gelmez benden para istedi.
Ne yapıyorsun lan?
Ben de bir şey de kaybetmiş herhalde artık. Para mı kredi kartı o kadarını bilemiyorum. Baktım gözleri falan fal taşı gibi.
Buzlu bırak ya. Buzu yiyen sensin.
Arkadaşlar hardcore'dayız, ölürsek çok kötü olur.
Bembeyaz oldu. Onu öyle görünce korktum zaten.
Yes.
Korkunca ben de bütün paraları verdim
Sevrin.
Yok yok, ben yokum.
olduğu gibi komple verdim.
Karnım tok zaten.
Sonrasında elini falan yıkayacak, elimi yıkayacağım dedi. Lavaboya gitti. Ama elleri kıpkırmızıydı. Dedim ne bu ellerin hali dedim. Nereden geliyorsun sen? Dedi ki işten geliyorum. Nereden geleceğim dedi. İnşaattan geliyorum, bilmiyor musun? Öyle deyince zaten fazla da bir soru soramıyorsun zaten, mümkün değil. Sonrasında siren seslerini duydum. Sonrasında kapı çaldı, polis geldi.
Bu çay kimin? Alışmamış.
Arkadaşlar televizyonda bu arada çok garip bir hikaye anlatıyor kadın.
Sen içmiyor musun çay?
Konuştuk. Burada mı dedi.
Merak ettim, dinliyorum arada da.
Ben de burada dedim. Ama ben bir taraftan şimdi polis karşımda görünce korktum, Allah biliyor ya.
Bir tane daha yok.
Dedim çocukların başına bir şey mi geldi?
Ha.
Sonra sakin dedi. Sonrasında tutuklu o takip geldi.
Fazla gelmesin diye.
Ondan sonra tutuklama kararı herhaldeyse baştan bir böyle söylenti olunca benim zaten yüzümde bir gülücükler açtı.
İki tane yedi sen fazla.
O anda bana polis niye gidiyorsunuz hanımefendi tarzında böyle bir bakış yapınca sahip hemen arkamdan o dedi biler dedi.
Yemişsin fazla. Yok yok tamam. Yememişsin iki tane.
Arada bir dedi onun dedi bir baskınlığı var
Sen Bu
Arkadaşlar şunu bir yiyelim de yani
dedi. Yani
üçüncü mü yani?
aç.
dosyaya vermemeye çalışıyor.
Bizim karakter çok aç.
Sonra alıp götürdüler onu.
Oha harbi mi?
Yer.
Giderken de zaten karakola gidecekti.
Ben birazdan dört olacak yani.
Giderken de zaten bas bas bağırdı oradan bana. Bana tekrardan para gönderdi.
Nasıl çıkartma?
Ben de tekrar hayatımda
Hı.
50 bin lira kadar para istedi benden.
soğudu soğan.
Yani onu bir an önce gelmesini istedi.
Arkadaşlar ya. Yıkık portalı da yıktık harbiden.
Yani hepsini toplasan bende o kadar para yok. Yani toparlayacağım bir para değil bu.
Sabah demledim.
Nereden bulacaksınız? Yani burada, ona burada yani nasıl bulursam Peki bu parayı niye istiyor?
Peki bu yumurta yaptı sabah. Tereyağlı
Şimdi aralarında anlaşıp herhalde parayla kapatmaya çalışıyor suçunu.
Tereyağlı 5 tane yumurta getirdim.
Hakim böyle düşünmedi.
Oradan yedim.
Ne bedelini verdiniz?
5 yumurta öğlen
Biz yani
Davasından vazgeçsin diye, şikayetçi olmasın diye, şikayetini geri alsın diye.
Para mı verdiniz?
Tabii evet.
Tak geldi mi?
Kabul
Gelmiş.
Ben parayı işte 45
Arkadaşlar bir çalışma masası bile yapamadık da dur.
Çocuklarla beraber onlar da çalışıyorlar.
Bu soru nereye gösteriyor?
Bize zaten müddet verildi, hemen o aynı gün gitmeyecekti o para. Çocuklarla beraber anlattığımda yani ne olur kimse beni kınamasın.
Burası kuzey.
Aklıma şu geldi.
Emir.
Efendim.
Emir gel yumurta ye.
Yok.
Koş koş koş.
Bıçakladığı kişiyle anlaşması
Yok. Arkadaşlar kuzeye doğru gidiyoruz da bozduk yönü.
Benim için daha huzur verici.
Ya.
Yani bilmiyorum, belki izleyip kafa sallayan seyircilerimiz vardır. Ben olsaydım vermezdim herhalde. Hem çocuklarım hem hayatı
Arkadaşlar video bu kadardı. Bugünlük
Ben içeride az kalması için
videoyu bu kadar çektik. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Seviyorsunuz. Bye.
Çocukları var dışarıda zarar verir.
Bye.
O yüzden de yani bu adamın
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın gerçekten.